Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz bölüm Midgard'a uğradık. Geçtiğimiz bölümlerde önce Dünya Yılanı'yla sonra da Freya'yla işler beklediğimiz gibi gitmedi. Evet, tam tanımı bu. Şimdi bakalım Kratos'la Atreus neler yaşayacak? Bu gerçekler ortaya çıkacak mı ki bir noktada çıkacak. Ama biz bunları hep beraber yaşayarak öğreneceğiz. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Beğeni ve yorumlarınız için de teşekkür edip başlıyorum. Bu arada notları aldım. Açık dünya konusunda notlarınızı aldım. Önümüzdeki bölümlere etki ettikçe anlayacaksınız. Ha, ben direkt giriyorum. Hiçbir şey olmamış gibi giriyorum içeri. Tamam.
That is not the risk that concerns me. Do we trust the path they would put us on?
I trust their wisdom, and this is the closest thing to hearing directly from them.
You are certain the giants would not counsel war?
I said that they were wise. In my experience, that goes with being peaceful.
Oh, little brother. Told you we needn't worry.
Atreus, where have you been?
Peeing?
Hope you're all hungry.
<laughs>
I could eat.
Bir şey diyeceğim. Loki. Artık bu çocuk Loki.
Is everyone as well rested as I am? Be right down.
Ortama bak. Mutlu aile tablosu.
Is this Sausage?
mükemmel.
Sure. Why not?
Sosis niye sevmez misin? Hayırdır?
I remember food tasting better.
Allah Allah.
I suppose you'd like to try cooking for this lot.
I accept.
What?
Ne? Yemek mi yapacak koca Tyr?
Atreus, we are planning our next move.
Oh, so where are we going?
Alfheim, home of the elves.
Aha, yolculuk Alfheim'a bu defa.
You hate Alfheim.
Evet.
Why would we move there?
Move there? No, we are seeking information.
The Shrine of Groa, young one. Your father tells me you found it there.
Groa? The Knowledge Keeper? Oh, maybe there's a secret there I can unlock.
Aye. Who better than the seer who saw everything?
Ya.
I wasn't sure you,
Hocam kafanı çeker misin? Kadrajı kapatıyorsun. Mimir.
Never mind. That's great. Alfheim.
Hey, don't go forgetting this what'll get you there.
Tohum.
You know what? I'm gonna build a bigger table.
<laughs> Sindri, yemin ediyorum.
More for me.
Hayat zor. Hassas kalpler için bu hayat zor arkadaşlar.
Tyr, you're really up for coming with us?
I am. Whenever you're ready.
Hazırız tabii ki canım.
Well, whenever your father's ready, I should say. If my counsel might help you towards the answers you seek, it's the least I can do to repay you. Plus, I think it will do me well to see the light of Alfheim again.
That elf light is some good shit.
Oldu o zaman. Doyduysak kalkalım mı arkadaşlar? Bu mutlu aile tablosunu bölüyorum ama.
So, where'd this plan come from?
Oh, from Mimir, of course. I was merely asking how you found me, and he explained the secret prophecies inside the Jotnar shrines. Fascinating.
From there, we set to taking stock of which shrines we'd seen, at which point your father recalled finding Groa's outside the Temple of Light. And now that we can actually go to Alfheim, the prudent course of action became self-evident.
Nary a lost step for the world's smartest man, even without feet, if you'll forgive the levity. I was always fond of our talks, you know?
Aye. And it's good to see you a free man again, old friend.
Bayağı yemekteyiz o zaman, değil mi? Sindri masayı bitirene kadar burada mıyız?
And thanks to you as well, Brok. These clothes do better than I deserve.
Darn straight. And never mind what Brok had to trade the landlord to get that Yggdrasil seed for yous.
The landlord?
He's not the landlord.
<laughs>
Okay.
Kimi kastettiler lan ev sahibi diye? Yani doyduk mu? Brok zaten yedi yarma. Atreus bu kadar yiyebiliyor. Kratos lokmasını da alsın kalkalım. Ye babacım. Ye babacım. Afiyetler olsun. İşte aradığımız mutlu aile tablosu. Şuna bakayım bir. Ha, geride kalanları... Aa, bir şey yok ama. Var mı?
Appreciate it.
Bir sohbetimizi de yapalım Sindri ile. Dur bakayım.
He really did it. Tyr really slept in my broom closet. Is that normal for you tall, godly sorts? Or just the ones locked up for a lifetime or two?
Alışıyor, alışıyor. Şimdi süpürge odasında yatar, sonra yatak falan. Sanki yatağım var deve göre. Demeyeyim demeyeyim diyorum da yani Allah'ın cücesi ne şey yapıyorsun. Şimdi ha zırh.
Ready when you are, Father.
Yani zaten üretilemiyor, hala Nidavellir cevheri yok. Bu Nidavellir cevherini büyük ihtimalle şu üstün cüce teknolojisiyle açacağız. Çünkü onun dışında gittiğimiz her yere sonra dönüp hani tekrar şeyde baktım ben arkadaşlar. Ivır zıvırları topladım ama bunlardan yok. Bulacağım. Şimdi buraya Vidar'ın kuvvet kemerini artık üreteyim. Kaynağım var. Bilekliği şeyi kullanıyorduk. Bari seti tamamlayalım. Çünkü kuvvet, savunma. Ya bu çok iyi ama yok. Savunma. Vidar'ın kuvvet kemeri devam.
Gonna keep it spatter-free this time, right? Kratos?
Geliştiriyorum. Daha sonra kaynak bol bol toplayacağız. Ona güveniyorum. Yoksa hepinizde olan takıntı bende de var. Hani fark etmişsin. Bekleyeyim bekleyeyim. Birazdan öyle bir zırh gelir ki ben onu yükseltirim. Şimdi birbirimizi yemeyelim. God of War oynarken de, Assassin's Creed'de de, öbüründe de, Elden'da da, şunda da, bunda da, Skyrim'de hepiniz yaşıyorsunuz bunu. Bende de var ama tamam yani harcıyorum, kazanırız. Evet. İnş.
It fits.
Yani çünkü bu kuvvete çok vermiyor ama savunmada şey yapsın. 3 yapalım, tamam. 3 son. Daha geliştirmeyeceğim. Daha geliştirmeyeceğim.
Huh. That might be my best piece yet today.
Tamam, böylece yok, daha yok zaten, yeter. Bilek zırhında da o zaman Vidar'ın... Aa, demir eksik. Koca Kratos'un demiri eksik kardeşim. Ben zırhında da aynı durum var o zaman, değil mi? Zaten level 3'te. Cüce çeliği. Oldu paşam. Bakarız. Şu anda 75'e 49 olduk. İdare edin. Aa, satacak dur. Neyim var? Tüm eserleri sat. Kvasir'in şiirlerini satmam. Satmam. Geride kalanlar dur. Kvasir'in hayır. Hayır hayır. Okuyorum ben onları. Onlar benim şeyim. Eserleri neyse. Sanata ve sanatçıya hayır hayır hayır. Eserlere sonra bakarız. Kvasir'in şiirlerini satmam. Okuyorum ben onları kardeşim. Hadi gidelim. Alfheim yolculuğumuz bu güzel aile tablosundan sonra, bu yemekteyiz bölümünden sonra Alfheim yolculuğumuz başlasın.
Right behind you.
I'll meet you at the gateway presently, friends.
Hala bir tripli yalnız ha. Hala bir şey alırken ederken nerede oyunun başındaki gururlu baba, nerede? Ha, işedin. Kesin işedin. Aynen işedin.
Bunu kurtarabilir miyim? Ya da öldürebilir miyim? Sanki bu bir yere sıkışmış. Aa, bir dakika arkadaşlar. Şuraya bileği sıkışmış. Son bir defa daha. Son bir tane daha. Yok, yok, tamam. Hemen helalleşelim. Bu bir dakikanızı bana helal edin. Aranızda mutlaka inananlar oldu başaracağıma. Ben de inandım. Belki de başaracağım. Arada deneyeceğim bunu. Şimdiden helal edin. Devam.
Excuse me, sir.
Sincap mı?
Mind if I take a little peek at you? I promise I'll be brief. My goodness, what a strapping physique. Capable of an astounding variety of acts of violence, I imagine.
What is happening?
Kafa mı güzel lan bizim?
This must be the squirrel that tends the world tree.
That delectable aroma. Could it be?
Ratatoskr.
Pardon the intrusion.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ah, yes. Amber resin.
Mükemmel.
Delightfully nutty with a hint of squid ink.
<laughs>
No.
Not one for gastronomic exploration, I see.
Wait, if you're Ratatoskr, why are you so different when we summon you for help?
It's a long story. But you are correct. I am indeed Ratatoskr. The one you know as Ratatoskr is merely one of my spectral aspects. And a particularly nasty one at that. I consider him so far removed from myself that he's practically a different person. Speaking of, Bitter, would you like to come out and see your friends?
Fuck off, I'm busy!
I suppose that was to be expected. Anyway, now that I've polished off all this resin for you, would you like the seed back?
Teşekkürler.
It is the seed.
Indeed. A seed of Yggdrasil, to be precise.
Evet. Bununla seyahat ediyoruz.
<sighs> Since my dwarven tenants performed their little reconfiguration, you'll need seeds like these to open up new destinations on my tree.
Your tree, huh?
Ha. Dünya ağacında yer açmak için Yggdrasil'de
Yes, my tree. Here, let me show you.
göster, anlat. Tohum verecek ki yeni yerleri açabilelim. Bir nevi yan görevler. Ama mecburuz yani.
Ah, so that's why good Master Brock needed an Alfheim seed.
Aa, ev sahibi.
Clearly you have important matters afoot.
Şimdi uyandım. Cücenin ev sahibi, Brock'un ev sahibi dediği buymuş. Şu tohumu alana kadar canım çıktı. Yollar budaklanıyor. Alfheim'e yürümen gereken uzun meşakkatli yollar. Niflheim tarih arı. Biliyorum ilk oyunda da vardı. Muspelheim challenge'ları, Niflheim'ın şeyleri, evet. Svartalfheim'de de bitmemiş meseleler bekler. Seçimini iyi yap. Doğru. Şimdilik Alfheim'e gideceğiz. Ama geri dönmek etmek istiyorsak galiba buradan tohumlar şey yapacağız. Tamam, şimdi Alfheim'e bir gidelim. Aa, çok enteresan. Alfheim. Buralara gidemiyoruz.
That seed you found unlocks Niflheim of all places, a realm as ancient as it is vaguely sticky.
Bu da Midgard. Ha, Svartalfheim.
Svartalfheim remains at your disposal if you have unresolved business amongst the dwarves.
Bir dakika. Alfheim belki biraz bekleyebilir. Niflheim, Alfheim, Svartalfheim. Asgard'ın hizmetinde. Zaten görev orada. Odin'in gözleri. Bir şey diyeceğim. Çok kısa. Burayı bir görmezsek olmaz. Ama yok. Ay kafam çok karıştı. Alfheim'a yolculuk bir 15-20 dakika beklesin. Şurayı görmek istiyorum.
If we're not going to Alfheim yet, it's probably best for Tyr to wait for us here.
Tyr beklesin.
Mimir, how many stories have you told about Odin and Thor? And all the bad things they've done?
Sincap işleri mi?
Let's see how many we can remember.
Gördüğüm en değişik şey bu. Hayali kişiliklerin faydası. Peki Ratatoskr tamam. Peki.
Seems like Father could use his memory refreshed.
My memory of them requires no refreshment. They invaded our home.
Yeah, but I'm talking about history. All the other people they've hurt. Let's see.
Not now.
Kuzgun ağacı. Görev, görev, görev. Göreve 15 bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Bir burayı görmeyelim mi arkadaşlar? Yepyeni bir diyar bu. Alfheim'i daha evvel de gördük.
Do we have to be here?
Wait, are those
Creeping me out, all these poor
Ağlama.
Odin's ravens?
Ağlama.
bastards with their souls cut up.
The ones we've been destroying all this time?
So it would seem.
Meşhur kuzgunlar.
Free are we, free of the Father, our half-lives now belong to no other.
What do you think that means?
I don't know, but there's definitely something more going on here.
Ben bunları açabilir miyim direkt? 48 kuzgun. Kuzgunları indireceğim mi? Aa, fırlattırmıyor. Bunlara değil. Anladım. Anladım. Hadi bakalım o zaman. Gerekenler yapılsın. İlginç. Gayet enteresan bölüm olacak. Ne yapacağız burada peki?
Here goes nothing.
Ne olacak şimdi?
Left flank!
Lan güvercin verin. Kuzgun verin. Dur. Kuzgun bir şey oluyor. Delirtmeyin lan bizi. Geldim.
Evet. Sapla, sapla.
Behind you, brother!
Dur. Bitmiyor mu lan bu? Daha da döverim de. Evet.
Impressive!
Impressive tabi.
Behind you, father! Yappa!
Galiba kendimi kaybettim ben. Hadi. Allah! Ya hak!
Gotcha!
Hadi.
Brother on the left!
Ne var lan?
Brother on the left!
Bunların sonu gelmiyor, tamam. Oh.
I can already feel it's getting better.
Biraz sakinleşmek için sanırım. Burayla ilgili şu anda hiçbir fikrim yok. Yaklaşık 10 dakika boyunca kendimi kaybetmiş olabilirim. Bu kuzgunlar konusunda da aklımdaki tek şey, hani açık dünyada gördüğümüz kuzgunları avlayıp buradan da bu kasaları açıp, yani bunları serbest bırakıp buradan bu kasaları açıp bir şeyler kazanmak. Ne ben de bilmiyorum ama Niflheim'da böyle bir yer arkadaşlar. Niflheim'da böyle bir ortammış. Hadi Alfheim'a yolculuk başlasın. Hadi bakalım. Önümüzdeki bölümde hemen hızla kavuşuyoruz.